Yağcılar Mahallesi'nde geçtiğimiz günlerde meydana gelen kazada seyir halindeki motosiklet karşı yöne geçmek isteyen ve yolun ortasında aniden duran kamyonete çarptı. Kaza neticesinde motosiklet sürücüsü kafasını kamyonetin kasasına vurdu. Kafasında kaskı bulunan sürücü kazayı yara almadan atlattı. Sürücünün durumunun iyi olduğu öğrenilirken kaza anı ise güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde motosikletin yolun ortasında aniden duran kamyonete çarpması yer aldı.
Bir de güzel diyorlar. Çok güzelsin abi. Zaten kablo gitti ya. Koparır orayı.